Özgürlükleri Platformu 390. hafta basın açıklaması. Rahman, Rahim Allah'ın adı ile. De ki ben Allah'a onun dininde ihlaslı olarak ibadet etmekle emrolundum. Ve Müslümanların ilki olmakla emrolundum. De ki Rabbime isyan edersem büyük günün azabından korkarım. Zümer suresi 11, 12, 13. Sevgili dostlar, değerli basın mensupları. Kimi zulümler vardır ki bu zulme uğramış kitleler veya bireyler zalimin zulmünü yaparken ulaşmak istediği maksatlara bu zulmü kaldırmak için çalışırken varıverir. Hem de bunu mazlumiyet elbisesi altında mağduriyet edebiyatı ile yapar. Bazen de ne yaptığını bilmez bir gaflet içerisinde zalimin zulmünün hedeflerini gerçekleştirir de bununla zulmü sona erdirdiğini zanneder. Zalim zulmüyle anılır. Onun zulmü telin edilirken herkes zalimden bahsedip ona lanetler yağdırırken zalimin maksatları sessiz sedasız gerçekleşir de kimse farkına bile varmayabilir. Bir 28 Şubat gerçeği tankların paletleri arasında inançların, düşüncenin ve bir yaşam biçiminin üzerinden vahşice geçti. Bununla birlikte onurlu insanlar inançlarının, fikirlerinin mücadelesini verdiler. Yılmadan dirençle mücadele ettiler. Onlar izzetin değerini kuşanmış yiğit erlerdi. Kimisinin ellerinden imkanları alındı, kimisi göz altılarda işkencelere uğratıldı. Kimileri zorlu bir hayat sürdü. Fakat uğrunda mücadele verdikleri değerleri her şeye rağmen dimdik ayakta ve yaşanabilir bir durumdaydı. Sonunda 1000 yıl sürecek denilen 28 Şubat'ın da eceli geldi. 28 Şubatçılar güçlerini ve iktidarlarını kaybettiler. Artık mazlumlar için umutlu günler başlamalıydı. Gelin görün ki iş beklenildiği gibi olmadı. Fiziki baskılar bitmiş fakat mazlumların uğrunda zulümlere katlandığı değerler hayata hakim olmamıştı. 28 Şubatçıların ideolojik sebeplerle, baskılarla, dayatmalarla yapmak istedikleri şeyler gün gelmiş, gönüllüce hiçbir rahatsızlık duyulmadan yapılır olmuştu. Dinin toplum hayatına olan etkisi baskıyla yok edilmek istenmiş, Allah'ın emirleri bir ideolojinin baskısına tabi tutulmuş, keyfi bir şekilde yasaklanıp bu emirlere uymak isteyenlere baskı uygulanmıştı. 28 Şubatçıların gücü kaybolunca mazlumların inançlarını rahatça ifade edecekleri ve çekincesiz yaşayacakları düşünülmüştü. Heyhat ki öyle olmadı. Mazlumlar zalimleri zorla yaptırmak istediklerini severek ve benimseyerek yapar oldular.
Başörtüsü yasağı müzmin bir baskı aracı olarak devam ederken 28 Şubatçıların elinde korkunç bir zulme dönüştü. Ve direniş başörtüsü ekseninde olmuş, başörtüsü direnişin sembolü haline dönüşmüştü. İnançlarından taviz vermeyen insanlar baskıya ve zulme rağmen pek çok imkanı kaybetme pahasına değerlerine sahip çıkmışlardı. İmkanlar yok olmuş ama değerler korunmuştu. Gelinen noktada ise her imkan elde edilmiş, bütün fırsatlar değerlendirilmiş fakat başörtüsü ve onun sembolünde pek çok değer içeriği boşaltılmış, kendi kimliğinden uzaklaştırılmış, zalimlerin ulaşmak istedikleri hedeflere hizmet eder hale dönüşmüştür. Artık başörtüsü pek çok kesim tarafından İslami kimliği temsil eden bir değer olmaktan çıkmış, Kemalist ideolojinin ulaşmak istediği hedeflere uygun insan tipinin üzerinde bir aksesuar haline dönüşmüştür. Pek çok dini değerde başörtüsü örneğinde olduğu gibi üzere bir kimlik olmaktan çıkmış bir aksesuara dönüşmüştür. Bu manzara içselleştirilmiş, durumdan rahatsız olanların sayısı da pek azalmıştır. Değerler için imkanları kaybedenler elde ettikleri imkanlarla değerlerini yitirmektedirler. Şimdi soruyoruz. Sonuçları itibariyle 28 Şubat gerçekten sona ermiş midir? Yoksa elbise ve yöntem değiştirerek maksatlarına ulaşmakta mıdır? Ey akıl sahipleri, ibret almaz mısınız? Tarihin bir ibret levhası olduğu, sonu kan ve zulümle bitecek heyecanların bulunmadığı, tevhid ve adalet üzere bir kurulu dünyada yaşama ümidiyle hepinizin 391. haftada aynı yer ve saatte buluşmak üzere Allah'a emanet ederiz.